Yalvarırım size, siz de yardım edin ya.
Hopdedik Ayhan.
Herhalde ben de istemiyorum böyle ama canım istiyor koca.
Ya canın istiyor koca da yani kızım yaşın 52, bu kadar çok mu istiyorsun sen kocanla beraber olmayı?
İstiyor.
Hopdedik Ayhan.
Çok istiyor.
7 sene olmuşsun zaten.
Olsun, kadının yaşı belli olmaz.
Hopdedik Ayhan.
Her yaş istiyor kadınlıkta bu.
Sabit abi. Maşallah 7 sene yani nasıl bir şey yaşattıysan kadıncağız.
İstettin mi kendini hep istiyor.
He?
Hopdedik Ayhan.
Hı-hı.
Sabit abi.
Bilmiyorum ki. 7 sene birbirimizi hala seviyoruz.
Hopdedik Ayhan.
Abi şimdi sen takmışsın kafayı, olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Olmuyor.
İyi de ondan önceki 7 sene olmuş.
Hopdedik Ayhan.
Oldu. Benim de herhalde, ben de kadın duygularımı daha hissediyorum. Benim de canım var.
Sen biliyorsun ben zamanında ne kadar güzel insandım, ne kadar yakışıklıydım.
Ha, o zaman erkek o değil benim için.
Bunu sen daha iyi biliyorsun.
Hopdedik Ayhan.
Bana bak, o zaman yapardın. Şimdi yapmıyorum, ben seni terk ediyorum.
Hopdedik Ayhan.
Ya Deşka.
Sen benim namusumsun. Seni kimseye yar etmem. Ben seni seviyorum.
Bana bak. Ne namusuymuş ya, Bulgaristan'da erkek dolu ya. Erkek olursan geleceğim ya. Bulgaristan erkek dolu ya. Erkek ol, erkek.
Hopdedik Ayhan.
Yalçın abi.
Efendim kızım söyle.
Film seyrediyoruz gene olmuyor bir şey.
Ne oluyor?
Film seyrediyoruz gene bir şey yok.
Ne yapıyormuş?
Film seyrediyoruz, film.
Hopdedik Ayhan.
Senin yaş kaç senin yaş?
52.
52'den sonra kaç tane erkek bulacaksın sen?
Oho, sana çekileyim, kusura bakma Yalçın abi.
Ne?
Ha?
Hopdedik Ayhan.
Sana ben çekileyim Yalçın abi. Erkek mi yok?
Vallahi burada bak hazır bir tane resmi nikahlı kocam var senin. Kızım başka erkek aramana gerek yok.
Hopdedik Ayhan.
Ne kocası ya, ne kocası ya. 3 sene benim burama kadar geldi ya.
Allah Allah.
Nasıl yapalım, nasıl edelim?
Yalçın abi, bu Türk erkekleri hep böyle mi ya?
Nasıl?
Bu Türk erkekleri hep böyle mi ya?
Bak Deşka sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ikide bir de Türk erkekleri böyle mi böyle mi vesaire filan diyorsun da. Bu Türk'le, Alman'la, İngiliz'le, Fransız'la, Rus'la, Bulgar'la ilgili bir şeydi. Bu bir hastalık.
Hopdedik Ayhan.
Ya hastalık ne biçim hastalıkıymış ya.
Hopdedik Ayhan.
Millet yanlış anlamasın. Söyle şuradan ya.
Ya kızım, ilişkiye giriyoruz da giremiyoruz da.
Bana bak, ben sana tansöz gibi ne olmuyor, olmuyor.
Hopdedik Ayhan.
Sırf ilişkiye giremediğin için insan evliliğini bozar mı ya?
Bozarım, bozarım.
Hopdedik Ayhan.
Ya kızım oluyor da yapmıyor muyuz?
Bozarım, bozarım. Ben dedim en az haftada 2 defa bari olsun.
Ya adam haftada biri bırak rüyasında göremiyor. Daha sen haftada iki deyip adamın bir de sinirini niye bozuyorsun?
Yalçın abi, evliliğin en önemli biliyor musun?
Hopdedik Ayhan.
Bilmiyordum, şimdi öğreniyorum.
Ah, şimdi öğreniyorum. Ben de size tekrarlayayım işte.
Vallahi şimdi.
Tedavi ne zaman alayım Alıyorsunuz onu tedaviye, ben tutayım otobüse hemen geliyorum. Oynayacağım, oynayacağım.
Hopdedik Ayhan.
O ne?
Gülerek geleceğim, bak oynayarak geleceğim.
Ne diyor abi?
Oynayarak mı geleceksin aşkına?
Oynayarak geleceğim.
Her zaman bekliyorum seni.
Ya Deşka bak şimdi ben burada
Çok özledim onu, vallahi billahi çok özledim. Yemin ederim özledim onu.
Kimi?
Hopdedik Ayhan.
Değil mi?
Özlediysen Bulgaristan'da ne işin var ya?
Bak şimdi öyle özlemedim. Açık mı konuşayım?
Ha, söyle konuş açık.
Öyle özlemedim.
Nasıl özledin?
Hopdedik Ayhan.
Tövbe estağfurullah. Allah ya.
Açık konuşayım ben.
Tamam da açık konuşuyorsun da bu kadar da açık konuş demedik abla, biraz kapat. Evlilik diyorsun, cinsellik başka bir şey değil diyorsun. Bu adamcağız...
Bana bak, siz güçlüsünüz Türk erkekleri.
He.
Bana masal anlatmayın, kusura bakma. Ben biliyorum. Türk erkekleri güçlüdür. Türk erkeklerin...
Hop dedik Ayhan.
Allah uzun ömürler versin. Varsa ki 85-90 yaşına geldin. Hala bu adamdan bir şeyler mi isteyeceksin?
Onun orasını artık Allah biliyor. Ben daha gençim. Benim daha kanım kaynıyor.
52 yaşında.
Evet, daha kanım kaynıyor. Gene o isteyebilir.
Sabit abi gelecek gene bize programa.
Hopdedik Ayhan.
He? Öyle mi?
Gelir, pilini değiştiririz onu.
<laughs> Estağfurullah Sabit abi.
Aşkım tedavi olduktan sonra her türlü ihtiyacını görürüm senin.
Göremesen bırakıyor.
Her türlü ihtiyacını görürüm. Ben niye çıktım buraya?
Yalçın abi, kusura bakma, sen de onun gibi misin?
Hala diyorsun ki
Hopdedik Ayhan.
Ne?
Ha?
Ne diyor?
Sen de onun gibi misin? Bana çok önemli bu cinsellik.
Vallahi ben bu sorulara şimdi burada yayında böyle birebir diyaloglara girmek istemiyorum. Gereksiz.
Kuru kuruluğuna sevgi olmuyor.
Hopdedik Ayhan.
Ya Deşka ezberlemişsin bir laf, kuru kuruna sevgi olmuyor, kuru kuruna sevgi.
Tabi tabi tabi. Hı hı.
Kızım sevgi sadece cinsellik değildir, saçmalama. Sanki bir erkek konuşuyor karşımda 18 yaşında ya.
Onun çaresini bulursanız geliyorum, bulmazsanız deliriyorum. Delirtiyorum ben kendimi. Deli olayım zeri.
Neye deli oluyorsun?
Hopdedik Ayhan.
Deli olacağım ya. Onun yaptıklarına aç.
Senin kadınlığın bu kadar mı kadınlığın? Sen benim namusumsun.
Hop dedik Ayhan.
Atla gel.
Ben açım açım, ondan deliriyorum. Açım.
Nasıl, yemek vermiyor musun kadına ya?
Yemek yemiyor mu orada?
Hopdedik Ayhan.
Sen anlamıyor musun ben ne diyeyim? Açım.
Kızım yemek yemiyor musun? Bulgaristan'da sana yemek vermiyorlar mı?
Hopdedik Ayhan.
Öyle değil, öyle değil. Anlamıyorsunuz mu?
Hopdedik Ayhan.
Açım.
Tamam, doyuracağım seni, doyuracağım.
Ha.
Yeter. Gel aşkım gel, seni seviyorum gel.
Gelmem, gelmem.
Bıktım hayatımdan, bıktım.
Bak açık ve net konuşayım.
Peki tamam tamam.
Ben de bıktım senin o şeyinden.
Hopdedik Ayhan.
Neyinden?
Hopdedik Ayhan.